Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otobüs simülasyon oynayacağız. Şimdi ben şeyimi kurdum. Yanıcı, yanıcı.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Yeni yan, yan arkadaşım her zamanki gibi yanımda ama o oyunda olmayacak.
Evet, sadece izlemeyi seviyorum.
Şimdi çok çok oyunculu oyna.
Direkt başlarsın.
Arkadaşım gelebilirdi ama o oynayamıyor.
Evet.
Şimdi hemen katıl diyor, bir şeyler diyor. Seferler, sefer düzenleyeceğim. Evet, sefer oluştur. Şimdi Tekirdağ'dan Kocaeli diyor. Ama ben Edirne'den.
Ta Türkiye'nin öbür ucuna gideceğim.
Hayır, Edirne tek illa böyle mi olmak zorunda?
He, ilk herhalde böyle. Neyse yap ya. Hı.
Onayla. Zaman onayla. Dediklerini onaylıyorum. Ve onayla.
Evet.
Yakışıklı abimiz koydum. Kalan zaman. Don, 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 don. Satılan dört.
Kocaeli Zong, ha bu başkası doğru.
Hayır, biz şimdi oraya gideceğiz.
Kocaeli Bitlis'e gidiyor.
Dın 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 dın.
Bitlis'te kar var ha, dikkat et.
otuz bir bile satıldı. Mükemmel.
<laughs>
Mükemmel.
Mükemmel.
Mükemmel. İnanılmaz bir bilet miktarı.
<laughs> Keşke otuz iki olsa.
<laughs> Miktar çok güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi var ya. Instagram bana reklam yapıyor. Instagram yüklesene. Ama yüklemeyeceğim arkadaşlar. Belki yüklerim.
Belki.
Şimdi ekran siyah. Hava karanlık galiba. Uykumuz var. Uyanacağız.
Çok boş yapıyor.
Evet, boş yapıyorum.
Ve başladı.
Arkadaş, şimdi ben nasıl ilerleyeceğim?
Başla ve e, kamerayı başka bir yöne de yapabilirsin. Arabanın içinden.
Arabanın dışı daha iyi.
O Türk'ümüz. Bu tabi Türk. Türk bayrağımız. Bu Türk oyunu tabi.
Ben şimdi nasıl gideceğim? Heh, böyle gidiyorum.
Evet.
Şimdi Kocaeli'ne nasıl gidiyorum?
Ne bileyim yani. Yolları takip et.
Hı. Şuraya park et diyor. Geri al, geri.
Bu kadar düz müydü ya?
Ben neden geri alamıyorum?
Şuraya bas.
Tamam. Ha, galiba vites. Vites değiştirmemiz gerek.
Ha pardon. Ne yapıyor?
Arkadaşlar gidemiyorum. Araba sıkıştı. Arkadaşlar ben şimdi tekrardan oynayacağım.
Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu olmazsa başka bir otobüs simülatörü biliyorum ama bu Türkiye değil.
Ama arkadaşlar şimdi ben arabayı süremedim. Arabayı sürebilseydim.
Ya inşallah böyle Tekirdağ ve Kocaeli'nde giderken o e, şeyler de olsa, böyle dümdüz olursa hiç iyi olmaz.
Başlat. Neden?
Dümdüz ne bileyim kötü duruyor. Ya sen işte git dümdüz ya. Öyle yapma bence. Ha, yolcuları alıyor.
Evet, almak zorundayım.
Ezdin ya.
Tamam. Tam buraya park et dedi. Park ettim.
Evet. Ha.
Ha, gaza basacakmışız. Ben neden haberim yoktu bundan?
Tamam sen git.
Ben sıkışmamışım. Çözememişim olayı.
Aa, otoyol orada herhalde. Bak adam geçti oraya. E, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ortada oğlum, ortada. Durdursana.
Ha, nasıl durduracağım?
En üstte herhalde. Şimdi ne yapıyorsun? Dur, şu an durduruyor. Heh. Tamamdır. Ve arkadaşlar gidiyoruz. Oraya başka kimseler park, başka biriler park edecek ya.
Tabii ben park edebilirsem. Şimdi biraz geri alalım.
Evet.
Altı almamışım. Bekleyin sayın yolcularımız. Yeni şoför çok amatör. O yüzden de gidiyoruz.
Şimdi Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Ya da Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Oyun bizi kazıkladı. Reklamlarda hiç böyle çıkmıyordu.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aa tam.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Heh, sonunda yapabildik. Türk bayrağımız da arkada dalgalanıyor.
Bak adam böyle duruyor.
Ve müşteriler gel, ne müşterisi geliyorlar işte otobüs.
Evet. otuz bir tane müşteri giriyor otobüsümüze. otuz bir, otuz bir bu otobüs için gayet fazla bir sayı bence.
Ben.
Bagajlarınızı ben koyarım. Herkes girdi mi? Bagaj kapılarını kapatıyoruz. Satılan bilet, otobüsteki yolcular
Oluşturuldu.
Tekirdağ'a gidiyormuşuz.
onayla. Tekirdağ'a gidiyormuşuz, evet. Düz mü gideceğiz?
Arkaya git ve yolları takip et.
Tamam.
Bu Türk yapımı bir oyun. Gene dedim.
Ee, he, ön kapıyı kapatmam gerek.
<laughs> Böyle oyunlarda hep ilk böyle oluyor zaten. Başla de başla.
He.
Evet, geri gitsene.
Gidemiyorum.
Oraya basmıyor. Ha, onu yapacağım. Aynen.
Evet, böyle yapacakmış.
Şimdi yola gelebilirsin.
Geri geri sürsem arabaya bir şey olur mu?
Ya olur tabii oğlum, ne boş boş. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Ve artık gitmeye hazırız.
Türk milleti.
Tekirdağ'a gidiyoruz. Ben hiç hayatımda gitmedim. Oyunda gideceğim.
Ben gerçek hayatta da gittim.
Ben gerçek hayatta gitmedim işte.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturuldu, güzel. Şimdi. Ee, aa, arabaya çarptık.
Hmm.
Her şey yolunda mı? Arabaya çarptık da.
Tabii ilk yolculuğumuz.
Dur. So- sağa dön. Geri gitme.
Şu an sen e, şu an sen daha doğuya gidiyorsun herhalde.
İleri. Biliyorum.
Orası doğu değil mi?
Yolu takip ediyorum. Daha doğrusu öyle yaptığımı sanıyorum.
Evet.
Vın. Saatte seksen beş kilometre hızdayız.
Arkadaşlar
Yolcular internet bağlantısı is- istiyor mu?
hiç uğraşamayacağım bence.
Aa. Şu anda uğraşamam. Görüyorsunuz, otobüs sürüyorum.
O çok iyi yerlere geldik.
Evet, sonunda otobüs sürebiliyorum.
Ağaçlı mağaçlı. Fuh.
Pardon.
Sinirlendiler.
Ne yapayım? Amatörüm. Bundan çarpmayacağım.
iki yüz otuz kilometre var. iki yüz yirmi dokuz. He, burada kilometreler daha hızlı bitiyor.
Biliyorum.
Önde araba durmuş galiba. Yok, durmuyormuş. Hareket ediyormuş.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Şimdi buradan hafif sağa döneceğiz. Daha doğrusu direkt sağa döneceğiz. Aslında sağ solumsu döneceğiz. Neyse boş ver.
zaten yol öyle göster.
Şimdi sağ.
Uy buf.
<laughs>
Uy buf.
Ölmek için çok gencim. Yolcular bizi kusturmaya mı çalışıyorsun? Pardon. Ufak bir kazaydı.
Oğlum ya ne kötü sürüyorsun.
Farkındayım.
Burada nereye gidiyorsun? Yanlış yöne gittin.
Yanlış yöne mi gittim?
Evet. Neyse başka yerlere gidelim. Değil mi? Oyuna gerek yok illa.
Sağdan çıkın.
Sağdan çüpün. Doğru yere gitmişim. Sen beni yanıltıyorsun.
He. Hayır bu ileriden dönme yeri. Ağacın içinden gittik.
Uy. Ufak bir kaz- sorun oldu yolcularımız.
Çok sorun aldı aslında. Ve bravo.
Bravo bana. Dur. Ben neden böyle yapıyorum ki? Neden internet bağlantısı yok lan? Sanki olacak. Otobüste var mı internet bağlantısı?
Olur.
O- olur mu?
Hı hı.
Şimdi aşağı atlayacağım.
Oo.
Şanlı Türk milleti. Ufak bir kaza daha oldu. Şimdi geri alıyorum.
Çok bir kaza oldu.
Ufak bir.
Ufuk, ufak ve büyük bir kaza oldu.
Şimdi gaza basıp sağa döneceğim. Ve sonra sola döneceğim. Ve sonra tekrardan sağa döneceğim.
Yapabilirsin.
Sonra sağa döneceğim. Sağa dönmeye devam edeceğim. Oyun eğlenceliymiş bu arada.
Evet.
Ben bunu video dışı oynarım.
Ben de oynuyorum ama bunu değil, başka ülkelerdeki. Çünkü bunu oynayamıyorum. Herhalde tabletim kaldıramıyor. iki bin on dört model.
Benimkisi sanki çok iyiydi.
Seninki iki bin on dokuz değil mi?
Galiba. Ufak bir kaza oldu sayın yolcularımız.
Her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi. Herhalde yemek sepetinden bize güzel bir yorum da bırakırsınız. Yemek sepeti. Ha hayt.
Sponsor değil oğlum, telefon.
Aslında doğru. Saatte elli bin kilometre hızdayız.
Diğer otobüsler gitti bile. Bizim arkamızdakiler geçti bizi.
Evet, yüz seksen iki kilometre.
Buradan sola mı döneceğiz? Hayır, bir düz yol gidemiyor muyuz?
Burası nere diyor? Tekirdağ.
Tekirdağ. Tekirdağ'a geleceğiz birazdan. Bu yoldan gidersek Tekirdağ'a varacağız. Vın vın.
Ağaçlık yerler ne kadar da iyi.
Vın. Sayın yolcularımız, birazdan ufak bir kaza olabilir.
Ay. Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi bir video.
Sayın yolcularımız, biraz mideniz bulanabilir.
Der ki ooo Türk bayrağı. Tekirdağ'a geliyoruz herhalde. Tekirdağ'ı oyunda tanıyacağım.
<laughs> Kamyona çarpasım geldi. Ama öyle bir mallık yapmayacağım.
Ay evet.
Ölmek için çok gencim.
Ufak bir kaza ve burası ne? Aa Boğaz.
Ne boğazı?
Bak Boğaz Köprüsü'ne geldik. Hemen İstanbul'a geldik.
İstanbul'a gelmedik daha.
Hayır geldik.
Bu Çanakkale Boğazı galiba.
Ne arasın Çanakkale Boğazı?
İstanbul değil burası.
Hayır İstanbul. Ne Çanakkale'si?
Tekirdağ İstanbul'dan önce geliyor. Murat.
E, biliyorum. İyi de.
He, biz Kocaeli'nden Tekirdağ'a gidiyorduk. Beyin şimdi çalıştı. Doğru. Burası Fatih Sultan Köprüsü mü?
Sa- olabilir sanmıyorum.
Ya da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü de olabilir.
Evet.
Şanlı Türk milleti.
yüz elli kilometre.
Arkadaşlar iki saattir buraya gitmeye çalışıyorum. Bakayım.
Prolaştım.
on üç dakikadır gitmeye çalışıyorum.
Evet neyse arkadaşlar biz prolaştık.
Ben neden sağa dönemiyorum? Ama ne güzel düz yol. Tamam. Sayın yolcularımız, duvara yapışmak istemediğim için ayrıldık. Ormanın içinden gitsek olmuyor mu?
Ormanlık ne güzel yerler.
Şimdi buradan sağa döneceğiz. Evet, artık oyunu çözdüm. Daha iyi oynuyorum.
Evet ama ben ama sen benim kadar hiç yap oynayamazsın.
Ufak yolcularımız ufak bir... Ha?
Sen hiç benim kadar oynayamazsın. Ben bir yıldır oynuyorum.
Uh-oh, otobüs çok hasar aldı.
Bu da nasıl yolmuş mübarek ya.
Ah, ölmek için çok gençsiniz anlıyorum ama iki çarpmadan da ölmezsiniz abi.
Bu ne abina?
Evet.
Aa herhalde İstanbul'a geliyoruz.
İstanbul'dayız zaten.
Evet.
Şanlı İstanbul.
Arkadaşlar acaba bir sonraki e, yer nereden nereye olacak?
Pardon, ufak bir kazaydı.
Bizi kusturmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet, kusturmaya çalışıyorum.
Aa, stadyum mu? Güzel güzel.
Fenerbahçe Stadyumu mu, Galatasaray mı, Beşiktaş mı? Yoksa Gençler Birliği mi? Yoksa Ankara Stadyumu da olabilir. Ankara Stadyumu Ankara'da olur ya.
Evet. Beyin pa- parladı.
<laughs> Ama o Süper Lig.
Evet.
Arkadaşlar şimdi macera zamanı. Dırırırı. Ufak bir kaza oldu sayın yolcularımız.
Öbür şeritten yap, öbür şeritten e, araba sürmeyi denesene. Aa hayır ya, çitler geldi, süremezsin. Dü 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 dü.
Hocam bana neden çarpıyorsun?
Ay en Ahmet Burak'ın en süremeyeceği yer. Viraj.
Ben çok iyi viraj alırım ama nasıl yapılacağını bilmiyorum.
Herhalde İstanbul'u geç geçiyoruz. Birazdan belki köprü gelir.
Benzinlik benzin almamız gerekiyor mu oyunda?
Yo, bence değil.
Tamam.
Mazot azalıyor diyor.
Mazot. Aga benzin almamız gerek. Aa, dikkatim dağıldı. Pardon, ufak bir kaza oldu.
Neyse dayanır ya oraya kadar.
Parasını sonra veririm. Sonra orada da bir otobüs alırız. Ay otobüs diyorum. Benzin alırız.
Belki e, öyle e, canları istedikleri için öyle yapmışlar. Benzine gerek yok.
Mazot azalıyor. Benzine gerek var.
Ha, varmış.
Bak otobüs buraya geldi. Acaba ben de mi oraya gitseydim?
A V M. A V M mi burası?
Otobüsten inebiliyor muyuz? Oyundaki A V M'leri gezmek istiyorum da.
A V M de olmayabilir. Hop, ufak bir kaza. Ne ufağı bu da oyun. Evet, yetmiş kilometre çok kalmadı ya. Bir saat.
İstanbul'un bir yakasından diğer yakasına kadar bir yol yani.
Belki biz şu an İstanbul'u geçmiş olabiliriz ki. Biliyorsun değil mi?
Her şeyi çarpmak garip değil mi?
Biz herhalde İstanbul'u geçtik.
Bilmem.
Evet.
Sağdan çıkın.
O köprü İstanbul'du ya.
Sağdan küprün. Sağdan küprünün ne demek ya? Sağdan küprünün.
Hoş. Aman. Ufak bir kaza. Ufak.
Sen, sen yolcunun dediğini görmen gerek. Her şeye çarpmak zorunda mısın? Diyor.
Zorunda mısın?
Evet zorundayım. Çünkü düşe düşe öğreneceğiz.
Ya elli kilometre var. Ne dayanıksız.
Mazot iyice azalıyor.
Sabırsızlar.
Her şeyi çarpmak zorunda mısın? Oğlum yol bozuk, ne yapabilirim?
Aa, duman geliyor, arıza var.
Hocam, yolcuları götürmek istiyorum. İki dakika izin ver de şu yolcuları götüreyim. Buradan dönmeye gerek yokmuş. Oyun bizi kandırmış.
Belki buradan daha kısa yoldur.
Hayır, dönmeye gerek yokmuş işte. O dönüşün ilerisinden gidiyormuşuz.
Dın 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 dırırırırın dın. kırk beş kilometre daha dayan.
Otobüsün arkasından duman çıkıyor. Bana benzin istasyonu gerek.
Evet.
Mazot iyice azalıyor. Tekirdağ'da benzin istasyonu var mı?
Ne bileyim ben. Vardır da gerçekte. Oyunda ne bileyim. Keşke oraya gitseymişiz.
Keşke. Bir dahaki benzin istasyonu görünce gideceğim. Mazotum çok azaldı çünkü. Yani benzinim.
Nasıl benzin aldı?
Otobüs benzin...
The Error.
Ana bur buradan benzin alınıyor mu? Abi buradan benzin alınıyor mu?
Fabrika benzin.
Ben bir sağa çekeceğim. Otobüs bir dinlensin.
Evet o zaman. Aa, nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Otobüs dinlen.
<laughs>
Arkadaşlar biz bir videoyu durduruyoruz. Otobüs biraz dinlensin.
Evet, otobüs kendine gelsin. <laughs> Arkadaşlar daha bir dakika oldu. Şu kadar kilometre kalmış.
Olmadı. Az daha yirmi dokuz.
Başlatıyorum. yirmi dokuz.
Başla tamam.
Otobüsün arkasından dumanlar çıkıyor. Otobüste sorunlar var arkadaşlar.
Yavaşça gidelim artık. Ne yapayım? Ya hızlıca bir aksiyon yaşayalım hadi. Dürürürürürürü, dürürü.
Bunda şey var mı? Nitro açma.
Hiçbir fikrim.
Nitro'ya basıyorum. Puf, babam. Saatte beş milyar kilometre. Işıktan bile hızlı olurdum.
Evet. Biraz daha hızlı bir şeyler yapsana.
Ne yapayım?
Firmada sandviç veriyorlardı diyor.
Diğer firmalarda bizim otobüste sandviç vermiyorlar.
Son yirmi kilometreyi ben yapabilir miyim?
Hayır. Ya oğlum ben ne yapayım ya? Yolcular diyor ki bizi kıstırmaya mı çalışıyorsunuz? Araba beni arkadan gelip çarparsa ben ne yapabilirim? Soruyorum size, ne yapabilirim?
Evet.
Biraz otobüsün içinden kullanacağım.
Ha.
Aa, o şey dönüyor. Benim için çok güzel bu. Bak. Bunun ismi neydi?
Direksiyon.
Ne? Direksiyon dönüyor.
Son on kilometre, dokuz kilometre geldik Tekirdağ'a. Ya da Kocaeli'ne mi bilmiyorum işte. Tekirdağ'a geldik ama.
yedi kilometre.
Hoş geldin Tekirdağ. Evet.
Kamera. Mükemmel yakışıklılığımız. Böyle kamerayı döndürebiliyormuşuz.
Ve bir ve Tekirdağ.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet. Ve geldi, tam geldiğimizde kaza yaptık.
Ka- kaza yapmadık. Kurtardım arabayı.
He, son anda şans.
Hayır, şans değil. Frene bastım.
He, tamam. Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık.
Tamam da nereye park edeceğim?
Fark etmene gerek yok ki.
Park etmeme gerek var.
Ha, al bak oraya park et. Diyorlardı ki şu an yolda oh be kurtuldum.
Sayın yolcularımız, varış noktasına geldik.
Ulaştınız.
Evet, kapıları açıyorum.
İnin inin inin.
Ön kapı ve bagaj.
Herhalde seni sevdi. <laughs> Ee, gitmiyorlar herhalde. Diyorlardır ki ben altın rızası gittim. Evet, boş boş şeyler.
Galiba illa böyle tam park etmemiz gerek.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
He, çok saçma.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Bunların inişini görmek istiyorum. Evet.
Mükemmel.
on yedi dakikada.
Gider yüz altmış sekiz T L.
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Bence çok az. Çünkü o kadar kaza yaptım. Otobüs paramparça oldu.
Demek ki ufak kazaymış.
Evet. Evet, berbat.
Berbat bir. <laughs> Ama ilk araba sürüşü yani.
Mükemmel. İlk araba sürüşüm. Dererere. Gerçek araba sürenler bundan benden daha iyidir.
Evet.
İlk oynayışımda.
Evet. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz ve
Evet ama ilk arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
evet bu kadar.
Görüşürüz ve bay bay dermişim, görüşürüz.
Görüşürüz ve görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu kapat.